Merhaba arkadaşlar, ben Kumru. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle patates püreli, köfteli ve kaşar peynirli süper bir tarif hazırlıyoruz. Malzemelerimiz açıklama kısmında yazıyor olacak. Hadi şimdi tarifimize geçelim. Kıymamız var burada. Burada soğanı rondodan geçirdim. Galeta unum, kimyonum, pul biberim, toz kırmızı biberim, tuzum ve karabiberim var. Şimdi hepsini güzelce yoğuracağım. Baharatlarımı da ekliyorum. Şöyle bir yoğuruyorum. Evet, şimdi azar azar galeta unumu da ilave edeceğim. Evet arkadaşlar, kıymamı yoğurdum güzelce. Şimdi büyük büyük dokuz tane eşit parçaya böleceğiz ve yuvarlak top top köfteler yapacağız. Birazcık porsiyonlarımı ayarladım arkadaşlar. Şöyle azıcık bir kabın içine sıvı yağ alıyorum. Güzelce köftelerimi şekillendirebilmek için. Şimdi tekrar hızlanıyorum. Elimi yağa batıracağım. Ondan sonra şekillerimi güzelce şekillendireceğim. Arkadaşlar fırında pişecek zaten ama yine de ben şöyle azıcık köftelerimi burada da şöyle bir döndürüp hafif kızartmak istiyorum. Çünkü köftelerimiz büyük. İçinin çiğ kalma ihtimali olmaması adına şöyle azıcık sıvı yağ ekliyorum tavama. Tavamı ısıtıyorum ve köftelerimi birazcık kızartıyorum. Arkadaşlar pürem için patatesimi haşladım. İlk önce şöyle tereyağımı içine alıyorum. Hatta mümkünse şöyle altlara itiyorum. Zaten patatesim sıcak. Onun sıcaklığıyla şimdi yavaş yavaş eriyecek o. Kaşar peynirimi de içine ekliyorum. Şimdi burayı güzelce rondodan geçireceğim. Neredeyse karabiberim ve tuzumu unutuyordum. Şimdi onları da ilave ediyorum. Şöyle. Evet, tekrar hızlanalım. İyice katılaştı. Bakın, çekmekte zorlanıyorum. Şimdi bu aşamada sütünü yavaş yavaş ilave edelim. Patateslerin boyutu değişebilir. Sütümü yavaş yavaş ilave ederek blenderdan geçirmeye devam edeceğim. Geldi. Şimdi borcamımıza püremizi alıyoruz. Şimdi güzelce yayalım püremizi. Şimdi sıra köftelerimizi üzerine oturtturmakta. Şöyle aralıklı olarak oturtturalım köftelerimizi.
yüz seksen derecelik ısıtılmış fırına vereceğiz ama fırına vermeden üzerine salçalı sos ilave edeceğim. Şimdi onu hazırlayalım. Arkadaşlar şimdi sosumuzu hazırlıyoruz. Bir tatlı kaşığı biber salçası, bir tatlı kaşığı dolusu da domates salçamızı alıyoruz. Burada tuzumuz ve karabiberimiz var. Şimdi onları da ekliyorum. Yavaş yavaş su ekleyerek güzelce sosumuzu karıştırıyoruz. Şöyle. Evet arkadaşlar, sosum hazır. Yarım su bardağı su kullandım. Şimdi karıştırdığımız salçalı sosumuzu şöyle borcamımızın her yerine gelecek şekilde ekliyorum. Bu sos da ona tam geldi zaten. Şimdi şöyle bir çevirelim. Arkadaşlar şimdi püreli köftemizi fırına vereceğiz. Ortalama bir on beş yirmi dakika pişireceğiz. on beş yirmi dakika sonra fırından alacağız. Üzerine kaşar rendemizi serpeceğiz. Tekrar fırına vereceğiz. Kaşar peynirimiz eriyene kadar tekrar fırında kalacak. Evet arkadaşlar, ortalama bir on beş yirmi dakika kadar fırında kaldılar. Şimdi şöyle güzelce köftelerimin üzerine kaşar rendeleri ekliyorum. Tekrar götüreceğim. Hemen bir beş dakika altı dakika eriyene kadar fırına vereceğim. Evet, şimdi tamamdır, fırına veriyorum ve son aşamasıyla beraber buradayız.
Ramazanımızın ilk iftarına yemeğimi yetiştireyim dedim ama maalesef işler pek hesapladığım gibi gitmedi. Olsun, iftarınızın ikinci gününe çok güzel bir tarifle geldim. İnanın bana, yediğinizde ne demek istediğimi çok daha iyi anlayacaksınız. Çünkü biz çok beğenerek yiyoruz. Lütfen videomu beğenmeyi, yorum kısmına bir kalp bırakmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Ben de böylelikle sizlerin beni izlediğini bilerek çok daha güzel tariflerle gelebilirim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.